Evet sevgili seyirciler, Ege Televizyonu ekranlarına Güne Bakış programı verdiğimiz kısa bir aranın ardından devam ediyor efendim. Haftanın ilk gününde konuğumuz Çeşme Belediye Başkanı Sayın Muhittin Dalgıç olacak. Kendisi stüdyomuza. Başkanım günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Ee, başkanım, takvimler yirmi altı Eylül'ü gösteriyor. Böyle e, sonbahara doğru giriyoruz. Hani Çeşme hep güzeldir ama Eylül'de de başka bir güzeldir sanki. Ee, bir hareketli bir yaz sezonunda geride bıraktık. Siz e, yaz dönemini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu sene nasıl geçti? Esnafın yüzü güldü mü? Turizmcinin yüzü güldü mü? Çeşme Belediyesi olarak, Çeşme Belediye Başkanı olarak neler söylersiniz?
Ee, şimdi şunu ifade edeyim. Ee, Nisan'dan beri gerçekten hareketli bir sezon geçirdik.
Hı hı.
Yani dünyadaki, ülkemizdeki turizmin gerçekten çok sıkıntılı bir dönemden geçerken Çeşme bu yönden çok etkilenmedi.
Hı hı.
Sadece şunu söyleyebilirim, yani bir on beş yirmi gün civarında işte on beş Temmuz vakasından sonra o da e, kamu personelinin izinlerinin iptaliyle kaynaklanan e, bir, bir sıkıntı, geçiş yaşadık.
Hı, evet. Evet. Hı hı, hı hı.
Ama e, biz belediye tarafıyla, belediye başkanlığı olarak sezonun gerçekten çok az bir kayıpla ve e, dolu dolu geçirdik.
Hı hı.
E, evet, Çeşme gerçekten Eylül'de de çok güzel. E, ama maalesef okullar açılıyor. Herkesin e, bir yapısı o yönde ilgili olduğu için de hem yazlık anlamda hem konaklama anlamda e, yavaş yavaş durağan bir yapıya girdik artık şeyinde.
Hı hı.
İşte biz de bunu etkinliklerle devam ettirmeye çalışıyoruz.
Evet. Ee, geçmiş yıllara göre değerlendirdiğinizde şimdi bu sene dedik ki on beş Temmuz'daki yaşanan o olay e, ister istemez tabii ki biraz etkiledi kamudaki izinlerden dolayı vesaire. E, geçmiş yıllarla kıyasladığınızda nasıldı Çeşme? Hani bu gerçekleşen yenilikler, yeni hizmetler, e, yeni yatırımlarla birlikte.
Şimdi şu, şöyle ifade edeyim. Yani konaklama sayımızda çok düşüş yok.
Hı hı.
E, fiyatta yani belirlenen fiyattan geriye hiçbir şekilde adım atılmadı. Yani şimdi kötü taraf şudur. Hem konaklama sayısı düşerse hem de fiyatı indirsen çift taraflı bir şekilde zarara yol açmış olur.
Tabii, tabii ki. Hı hı.
Çeşme'de bu gerçekten olmadı.
Hı hı.
Konaklama sayımızda da geçen yıllara oranla baktığımızdaki doluluk oranları hemen hemen yaklaşık bir rakamı buldu. Henüz daha Eylül sonu rakamları almadık tabii. E, Fiyatlandırmada baktığımız zaman e, otel, konaklama ve diğer taraftan satış fiyatları o belirlenen fiyatlarla devam etti. Yani çok büyük bir düşüşler olmadı.
Hı hı.
Onun için de ben e, bizim gözümüzde sezon iyi geçti sayılır.
Evet.
E, her şeyden en önemlisi olan, yani bugün içinde bulunduğumuz, ülkemizin içinde bulunduğu bu e, maalesef sıkıntılı dönem içerisinde e, kazasız belasız bitirdik e, demek yani en çok en mutlu eden taraflarından bir tanesi bizi o işin bir gerçek tarafı.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Ama Çeşme hiçbir zaman sezon bitti e, mantığını artık kullanmamamız gerekir. Çünkü en azından e, cuma, cumartesi, pazar e, hareketi o bölgeyi taşıyacak bir özellikle. Ben e, şöyle söyleyeyim, kış bizlerde bilhassa Çeşme'de de İzmir'de de çok kısa. Yani bugün hala sokaklarda oturabiliyoruz.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Ee, hemen önümüzde çok yakın bir süreç içinde yaz diyorum. Çünkü nedir burada? üç dört aylık bir konudur. O da zaten insanların hem kendini yenileme hem de e, yeni şeyler yaratma veya ilavelerini yapmakla ilgilidir.
Ehe. Hı hı, hı hı.
E, biz e, sezondan da mutluyduk. Dediğim gibi e, sarsız, kazasız, belasız geçirmekten de çok mutluyuz.
Hı hı.
E, İnşallah e, kışı da rahat geçirmiş olacağız.
Evet. Peki kışa yönelik çalışmalar var mıdır? Kışın için neler planlıyorsunuz?
Tabii yapıyoruz. Şimdi bakın e, bizler e, Çeşme'de dokuz durak, dokuz deneyim dediğimiz bir projeyi yürütüyoruz. Bu bir şekilde hem tanıtımıyla hem etkinliklerle ilgilidir.
Hı hı.
İşte e, cumartesi, pazar Ovacık'taydık. İki gün süren tarım ve e, sakız koyunu şenliğimiz vardı. E, dolu dolu bir şekilde geçirdik. Sakız Adası'ndan da ciddi misafirimiz vardı. Hem onları da ağırlamış olduk. Hep beraber e, zaten Sakız Koyu'nun ismi işte e, Karşı Ada, Sakız Adası diyoruz. Onunla da özdeşleştirilmiş bir yapı içinde. E, ve bu hafta sonu da işte önümüzdeki hafta sonu cumartesi ve pazar Germiyan Mahallemizde e, üçüncüsünü yapacağımız Germiyan Ekmek Festivalimiz var.
Hı hı, hı hı. Evet.
E, oraya da buradan herkesi davet ediyorum. İnsanların en azından e, hafta sonu rahat bir ortam içerisinde o Germiyan'ın güzelliklerini ve oradaki doğal e, üretilen ürünleri ve e, ekmeği e, görmesini ve tatmasını bekliyorum.
Hı hı, hı hı. Değil mi? Evet, güzel, huzurlu, keyifli bir hafta sonu içinde buradan hatırlatalım o zaman.
Devam ediyor tabii ondan sonrası tabii yani e, e, ay sonu yine e, bir Ekim e, bir Ekim'den itibaren e, bir ciddi bir maraton koşumuz var.
Pazar günü Germiyan Festivali'ne.
Ciddi talep var, kayıt var şu anda. Ardından e, işte e, balık yarışmamız var. E, Cumhuriyet Bayramımızı coşkuyla kutlayacağız. Ay sonuna doğru da, Ekim sonuna doğru da aynı şekilde Dalyan'da Aşk Festivali ile bu sezonki etkinlikleri bitirmiş olacağız.
Bu sene de Aşk Festivali olacak değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
İkincisi olacak bu da.
İkincisi olacak.
E, ne güzel, yani kışın da bu hareketlilik devam ediyor. Hani biz hep diyoruz ya, sadece Çeşme için de değil aslında, hani genel olarak baktığımızda e, turizmi her aya on iki aya e, hani yaymak amaçlı. E, Çeşme'de sizce bu e, ne durumda? Yani hep diyoruz ama bakıyoruz bazen kışın yine bir duraklama ister istemez oluyor. Sizin yorumunuz ne olur bununla ilgili?
Hiç, e, bu duraklama no, normaldir yani dünyanın her tarafında, yani belli başlı e, çok e, ciddi turizm destinasyonu olan Avrupa'daki ülke şehirler, yani İstanbul gibi durmaz turizm orada. E, bütün yazlık yerlerde bu turizm hareketi dünyada da aynı şekilde belli bir noktada durur. E, ama şunu da ifade edeyim, bu bir boşluk değildir. Şimdi biz kendi bölgemiz için iki tür turizmimiz var. Bir konaklamalı, bir de yazlık anlamda turizm. İkisi de turizmdir aslında baktığın zaman. Şimdi bunları birbirinden ayırırsanız e, normalde konaklama tesislerimizdeki turizm devam ediyor. Yani on iki ay e, illa şimdi tabii toplumun gözünde bir on iki ay muhabbeti vardır ama e, şimdi e, Çeşme yazın kendi yazlık kesimi günübirlikçisiyle birlikte işte bir milyonlara çıkan, bir yedi yüzlerden bir milyonlara çıkan bir yapıda yaklaşık nüfusu kırk bin.
He he he. Hı hı.
Konaklama sayımız belli. E, yani oda sayımız belli. Bunu yaparsanız bunu bulabilmeniz mümkün değil.
Hı hı.
Onun için de e, bizler her şeyden önce ilk etapta altı ay bir tam dolulukla anlamda e, bir çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı.
Ondan sonra dokuz ay yaparız. İnşallah on iki ayları görmüş oluruz.
Değil mi? Evet, inşallah biz de umuyoruz. Ee, geçtiğimiz günlerde Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Mehmet Özhaseki geldi. Özellikle de Ildır Körfezi civarında incelemelerde bulundu. Ee, ve e, Çeşme Bodrum gibi olmasın e, diye bir mesaj verdi. Siz de orada hani e, biz zaten öz e, o konseptini, e, o bakirliğini korumaya çalışıyoruz. Bu şekilde zaten şehircilik planlarını da e, yürütüyoruz dediniz. O e, sohbeti biraz açabilir miyiz acaba?
E, Valla ben şöyle söyleyeyim, e, Bodrum ülkemizin en güzel köşelerinden biri. Önce bir sefer hakkını teslim etmemiz lazımdır.
Hı hı. Hı hı.
Onlar ayrı bir konu. Ben onlara girmek istemem. Çünkü ülkemin misak-ı milli sınırları içerisinde her santimi çok değerlidir ve çok güzeldir.
Tabii ki.
Ee, ama şunu ifade edeyim. Ee, Sayın Bakan'ın e, herhalde katla veya çok e, yoğun yapılaşmayla ilgili bunu söylemek istedi o dönem içerisinde. Ee, biz de şunu söylüyoruz. Biz e, üçüncü dönemdir belediye başkanlığı yapıyoruz. Ve bütün kuralımızı koruma üzerine kurmuşuzdur ve kat olmasın diye. Aslına bakarsanız benim de orada ifade ettiğim konu şudur. Ee, bizler koruyoruz zaten ee, Sayın Bakan. Bakanlık bu konuya bizim gözümüzle bakmalıdır.
Evet.
Yani e, yerel idare gözünle bakanlık o bölgenin coğrafyasına bakmak zorunluluğu var. Bu her yer için geçerlidir. E, çünkü e, bizim Çeşme olarak hem mimari olarak hem e, coğrafya olarak koruduğumuz bir alan.
Hı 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 hı.
Biz orada birkaç sıkıntıyı dile getirdik. Sıkıntının kaynağı şu: planlama aşamalarında maalesef bakanlıklar yerel idarelerle temasını koparıyor.
Hı.
Yani e, aslına bakarsanız işin patronu dediğimiz yapı yerel idarelerdir. Çünkü beş yılda bir, e, bir de bu konuda cevap veriyor toplumun önünde, hesap veriyor.
Hı hı. Evet. Tabii.
E, öngördüğü toplumun beklentilerini en çabuk alan e, yapı yerel idarelerdir. Şimdi siz yerel idareleri yok sayarak danışmadan e, üst planları yaparsanız bir daha bunları değiştirmek mümkün değil zaten.
Biz de bunları ifade etmeye çalıştık. Biz zaten rüştümüzü ispat ettik herhalde. Çeşme bölgesindeki bütün alanlarda koruma yapımızı hep her seferinde dile getiriyoruz. Aldığımız kararlar da bu doğrultuda zaten. Bakan da inşallah bunu Sayın Bakanımız da kale alacaktır.
Evet. Ee, az önce hani o sıkıntılardan dediniz ya, özellikle de bakana e, ilettiğiniz Çeşme'de bir an önce hayata geçirilmesi için ya da çözümlenmesi odaklı e, bir proje ya da vesaire bir konuşma geçti mi aranızda?
Ee, Sayın Bakan'dan ziyade tabii e, orada e, ciddi bürokrat arkadaşları vardı tabii doğal olarak müsteşarımız da orada da e, Mekansal Planlama Genel Müdürümüz de.
Hı hı.
Bizim tabii şudur, planlama aşamasındaki e, şeyde hızlı davranılması lazım. Eğer yerel idareler bir şey beklenti içine giriyorsa bu planın hızlı bir şekilde çıkması gerektiğini söyledik. Çünkü ülkemizde artık yani bir turizm planı yapıyorsanız o plan önce Turizm Bakanlığı, sonra Çevre Şehirciliğe gidiyor, ondan sonra yerel idareye kadar dönüyor. Bu süreç çok uzuyor. Bunun hızlı bir şekilde yapılması gerektiğini ifade ettik. İnşallah onu. Ama yani sit irdeleme dahil belli bir şekilde mesela Çeşme Yarımadası'nda bugün Seferihisar, Urla, Karaburun ve Çeşme dahil bir sit irdeleme çalışması yapıldı. E bunların bizlerle paylaşılması lazım.
Evet.
Yani ilan konusunda paylaşılmamalı bunlar. Fikir anlamında da paylaşılmalı. Çünkü e, oradaki toplumun beklentilerini, e, belli yerel idarenin gelecekte yapmaya çalıştığı yatırımları bu şekilde planlayabilirsin. Başka bir şekilde planlayamazsın. Bunları kendilerine ifade ettik. E, İnşallah e, bundan sonraki işlemler daha ama e, Sayın Bakan'ın Çeşme'yi ziyaret etmesi bizi memnun etmiştir. En azından e, bazen masa üstünde anlatamayacağınız şeyler e, görsel anlamda çok çabuk anlatabilecek konulardır bunlar.
Değil mi? Evet. Tabii tabii.
Sayın Bakan da o gözle baktığına inanıyorum.
Evet. Ve gelelim e, sizin aslında yıllardır üzerinde durup e, hep dile getirdiğiniz konuya, Alaçatı'ya gerçekleşmesi planlanan e, butik havalimanına. Şimdi e, Başbakan Binali Yıldırım'ın daha önce de seslendirdiği otuz beş projesi içerisinde yer alıyordu ama e, bunun hep bir gereklilik olduğunu siz de dile getiriyordunuz. E, bununla ilgili yeni bir adım, gelişme e, ya da işte fizibilite çalışması vesaire var mıdır?
Var tabii. Şimdi bakın bir coğrafyada, bir beldede sizler planladığınız bir yatırımları ve o bölgenin tanınırlığını, turizmdeki yerinin sağlam olmasını gerektiren bazı unsurlar vardı. Yani bazen çok yatırım yaparsınız, sadece o yerin stabilize bir halde tutar. Ama bazı yatırımlar vardır ki böyle basamak atlatır. Yani e, o bölgeye, yani onunla da tanınırsınız.
Hı hı, hı.
Bir ilave olur. E, havalanı da öyle. doksan dört yılından beri e, bu havalanı sürüncemede. Aslına bakarsanız doksan dört yılında burası yapıldı. iki bin iki yüz metre bir e, şeyle.
Evet.
E, pistle birlikte e, o süreç içerisinde aslında erozyona uğradı. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bu kadar aradan geçen bir şekilde atıl olarak duruyordu. E, İnşallah gündeme geldi şimdi e, bir şekilde. Yani havaalanı, Çeşme illa böyle binlerce, on binlerce turist getirecek bir yapı değil.
Tabii tabii.
Yani bu biraz önce ifade ettiğim e, yapı içerisinde bu aynı şekilde e, golf alanları içindir.
Butik havalimanı zaten.
Yani hı hı. Bizler yıllardır, on senedir aynı şeyleri söylüyorum ve e, hep istiyoruz, planlamaya çalışıyoruz. Yani Çeşme Yarımadası'nda, yani bugün İzmir'de olmayan golf alanı çok çabuk yaratılabilecek bir şeydir. Yani çok ufak bir planlamayla böyle e, iki tane, en az iki tanesini açtığınız zaman, şöyle iddialı da söylüyorum, yani biz bugün tahsisleri alabilsek veya bu tahsisler sağlanmış olsa e, seneye bu zamana e, Çeşme'ye biz e, golf alanı yapabiliriz.
Tabii. Hı hı.
Bunlar hep böyle bölgenin tanınırlığına, turizm değerine basamak attıran, e, atlatan yatırımlardır.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Onun için de havaalanı bunlardan bir tanesidir.
Evet. E, turizmciye baktığınızda özellikle havalimanı ile birlikte işte Güney İspanya ve Güney e, İtalya ile hani rekabet içerisinde artık hani olacağımıza dair bir söylentiler var. Siz bunu ne diyorsunuz? Sizce bu boyutta etkiler mi?
Ee, onu iddialı söylemem mümkün değil. Ee, şunu söyleyeyim, ee, biraz önce söylediğimdekilerin altındadır bu zaten.
<laughs> Hı hı.
Şimdi biz her şeyden önce kendi bölgemiz için e, yatak kapasitesini, nitelikli yatak kapasitesini artırmamız lazım.
Hı hı.
Yani e, bugün e, Çeşme Yarımadası'nda yatak artmadığı süreç içerisinde siz istediğinizle e, yarışın deyin, e, o konuya gelmeniz mümkün değildir.
Hı hı.
Çünkü e, gelecek konuğu yatıracağınız bir alan yaratmanız lazım. Önce bir arz yapmak zorundasınız. Sonra o talebi yaratır zaten. O arz o talebi yaratacaktır mutlaka. Ama şunu söyleyeyim. Coğrafya olarak baktığınız zaman saydığımız Avrupa'nın birçok kentinden, turizm kentinden gerçekten çok önde bir alan. Yani Çeşme Yarımadası. Yani her şeyi içerisinde barındırabilen bir yapı. Yani denizinden, termalinden, rüzgarından, ülkeye yakınlığından, e, coğrafi konumundan, ana kente yakınlığından, bütün bunları değerlendirdiğin zaman e, inanılmaz bir potansiyeldir.
Hı hı.
Ama ifade ettiğim gibi de yatağı artırmamız lazım. Bununla da devamlı bir şekilde var tabii, devam ediyor.
Buna yönelik var mı çalışmalar? Hı hı.
Yatırımlar da yapılan yatırımlar da var. Ama şimdi bizde tahsis kelimesi böyle sanki bir yere bedava bir şey veriliyor anlamıdır belki kamuoyunda. Değil tabii. Hızlı bir şekilde turizm alanı ilan edilen alanların bu tahsislerinin gerçekleştirilmesi lazım.
Yani bunun önünün hızlı bir şekilde açılması lazım. Ama e, tabii devletin de burada e, verici bir e, rol oynaması lazım. Sadece tahsisi verirken e, ama e, toprak değeri gerçekten Çeşme'deki şu andaki e, ciddi fiyatlara ulaştı. Siz piyasa koşullarıyla bunu değerlendirmeye kalkarsanız o yatırımı yaptırmanız mümkün değildir.
Evet. Hı hı.
Ben her zaman e, toprakta e, tahsis ve e, teşvik yapılmalı diyorum. Yani teşviğin toprakta verilmeli, başka bir konuda teşvik verilmemelidir.
Evet.
Çünkü en azından o tesisler oraya yapıldığı zaman hem ülke için e, katma değer hem de istihdam kapısıdır.
Evet. Ee, hani az önce dediniz ya, Çeşme aradığınız e, her şeyi bulabileceğiniz tatil beldelerinden bir tanesi. Sizin de zaten hep bu dokuz projenizde bu konu başlıklarını tamamen özetler durumda. Şimdi Çeşme bu kadar farklı rengi bir arada e, barındırırken özellikle de dünya turizminde daha da belirgin bir noktaya getirmek için hayaliniz nedir ya da e, sizce o noktadaki en büyük eksiklik nedir? Ne yapılması gerekiyor?
Birincisi yatak.
Yatak.
Bunu ifade ediyorum yani.
Hı hı.
Diğeri e, gerçekten e, yatağın haricinde e, dünya turizmindeki e, beklentinin hiçbirinin eksiği yok bizde. Tabii e, bir üçüncüsü de e, yani ülkenin güven konusu. İşin gerçek tarafı o çok önemli.
Hı hı. Evet.
Yani e, yurt dışından siz turizm e, getir, turizmi getirmek istiyorsanız, e, konuk getirmek istiyorsanız, müşteri getirmek istiyorsanız e, bölgenin güvenli olması lazım.
Evet.
Yani maalesef ülkemizde uzun bir süredir terör faaliyetlerinden dolayı e, gerçekten bu konuda bir kırılma var.
Hı hı hı. Evet, evet.
Çünkü turizm...
Tabii.
E,
E, yatırım amaçlı da Moody's'in açıkladığı rakamlar aslında bu bile hani olumsuz bir yansıma.
evet, evet, e, kesinlikle. Ama şunu da ifade edeyim, e, şimdi turizm öyle bir şeydir ki e, gelecek konuk başka bir destinasyon kendine belirlediyse bir daha onu getirmek için çok büyük masraf ve çok zaman lazım.
Alışkanlık oluyor değil mi? Evet, doğru.
Kesinlikle alışkanlık oluyor.
Hı hı.
Çünkü e, biz e, öyle ifade edelim, yaz nezlesi gibidir yani. Bavulla dolaşıyor bu. Uykuyu yanında getiriyor.
<laughs> Doğru.
Yani onun için ama e, Çeşme'nin hakikaten e, hiçbir eksiği yoktur bu konuda yatağın haricinde.
Evet. Hı hı.
E, yatakta olduktan sonra zaten bunu e, tanıtım faaliyetleri zaten bir, bir şekilde rutin devam ediyor.
Tabii, tabii.
E, İnşallah hak ettiği yere getirmiş olacağız.
İnşallah biz de o şekilde umuyoruz. Başkanım, süremizin sonuna geldik ama kısaca değinmek istiyorum. Ee, erken yerel seçim söylentileri devam ediyor. Ee, siz neler diyeceksiniz? Sizce erken yerel seçime e, gerek var mı? Ee, ya da böyle bir şey söz konusu olduğunda e, Çeşme, İzmir e, ve Cumhuriyet Halk Partisi sizce hazır mı?
Bence kesinlikle hazır. Biz kendimizden başlarsak e, gerçekten hazırız. E, şöyle söyleyeyim, e, siyasetle uğraşan yapı her seçim sonundan sonra bir sonraki seçimin hazırlığını yapar. Bu doğaldır. İşin doğasında var zaten. Yani e, şeyde bu hazırlıklar zaten devam ediyor.
Hı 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 hı.
Hem örgütlerimizin çalışmaları hem e, belediye başkanlığı olarak çalışmalarımız. Çünkü hepsi <clears throat> e, böyle bir güne topladığımız bir yapı değildir. Ha, gerekir mi gerekmez mi onu e, ifade etmemiz mümkün değildir. Çünkü <clears throat> biz seçime hazırız yani.
He he.
Cumhuriyet Halk Partisi ve iddialı da e, ifade ediyorum. Biz e, bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak çok e, ciddi olarak e, puan artırarak çıkacağımıza da inanıyorum. E, şu andaki bütün o sosyal veriler, e, siyasal çalışmalar da bunu gösteriyor, beni doğruluyor yapı içerisinde. Biz hazırız yani.
Evet. Başkanım teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, hakikaten güzel, keyifli bir programdı. Burada hem sezonu değerlendirmiş olduk hem de bundan sonraki süreç içerisinde gerçekleşecek çalışmalardan bahsettik ve bir kez daha hatırlatalım efendim. Güzel bir hafta sonu geçirmek istiyorsanız cumartesi, pazar günü Germiyan'da gerçekleşecek Ekmek Festivali var Çeşme'de, değil mi? Bunu da bir kez daha hatırlatalım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz size de efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok mersi. Evet sevgili seyirciler, Çeşme Belediye Başkanı Sayın Muhittin Dalgıç'la birlikteydik. Süremizin sonuna geldik. Yapımda yayında emeği geçen tüm arkadaşlarıma ve siz değerli izleyicilerimize sonsuz teşekkürlerimizi gösteriyor, gönderiyoruz efendim. Hoşça